Merhaba arkadaşlar, Engelsiz Yaşam kanalına hoş geldiniz. Ben Ceren Ağzıtemiz. Bu hafta sizinle Ahmet Muhip Dıranas'ın Fahriye Abla şiirini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şiirimizin hikayesinden başlayalım. Ahmet Muhip Dıranas'ın ünlü Fahriye Ablası'nda şiir öznesi çocukluk yıllarında aşık olduğu kendinden yaşça büyük kadını tahyiye dayalı bir şekilde anlatmıştır. Aşık olmak, şeylerin değerini arttırmaktır. Dünyanın yoğunluğunda yeniden var olmaktır ve onu tahmin ettiğimizden daha zengin, daha yoğun bir biçimde keşfetmektir. Dıranas'ın Fahriye Ablası'nda şiir öznesi, koku yoluyla hatırladığı Fahriye Ablayı görsel öğelerle tasvir ederken adeta onu yeniden keşfeder. Fahriye Abla. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi mahalleden hayalimde tek çizgi kaldı. Bir sen kalmışsın, sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen, Fahriye abla. Eviniz kutu gibi bir küçücük evdi. Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesiyle kuytu bir derede. Yaz kış yeşil bir saksı ıtır pencerede. Bahçende akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzdun sen, Fahriye abla. Önce upuzun, sonra keskin saçın vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin, altın bileziklerle dolu bileklerin. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin, açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen, Fahriye abla.
Gönül verdin derlerdi o delikanlıya. En sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem şimdi hala ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak geçmiş günleri gönlün hatırlansın. Hatırada kalan şey değişmez zamanla. Ne vefalı komşumuzdun sen, Fahriye abla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.